Senin derinlerinde bir yerde buldum sımsıkı sarılacak karışacak köklerimi Görmek beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka Senin Almış beyazlığını aydan Saçlarının rengi geceden Bundan gece sevdam Sen örterken benimle kalbini Al aklım gibi hissimi Al çünkü özlüyorum sen örterken benimle kalbini Al aklım gibi hissimi Al çünkü özlüyorum